Güzel şeyler duymak için Edebya Podcast. Mustafa Uysal.
Merhaba, bugün yepyeni bir kitapla daha yine karşınızdayız. Bülent Şahin Erdeğer'in yeni bir kitabı elimizde. Yeni arkeolojik bulgular ışığında Antik Mısır'ın peygamberleri Hazreti İdris, Hazreti Yusuf ve Hazreti Musa'dan bahseden bir kitap var elimde. Şimdi bu kitabı size tanıtmak istiyorum. Şimdi nereden başlayalım? Şöyle yapalım. Bu kitap elime yeni ulaştı. Daha doğrusu Aralık 2024'te basılan bir kitap. Aralık ayının son günlerinde elimize ulaştı, piyasaya çıktı. Ve ben de hemen Twitter'dan görmüştüm Bülent Şahin Erdeğer Bey'i. Oradan takip ediyorum. Çalışmalarını da takip ettiğim birisi aynı zamanda, bazı yazılarını seslendirdiğimi de hatırlıyorum. Bu kitap neden ilgimi çekti? Özelde onu da söylemek lazım. Bu kitap Yusuf Suresini ikinci kez çalışmamda karşıma çıkan ve aynı günlere denk gelen bir kitap. Bu yönüyle de şahane bir tesadüf ya da tevafuk, böyle söyleyebiliriz. Hangisini tercih edersiniz? Kitap için teşekkür edelim. Kime teşekkür edeceğim? Elbette bu kitabı bana hediye eden kişiye, AOS. Bu kitabı <laughs> bırakmış benim adıma, benim sürekli uğrayıp kitap okuduğum bir kahvehaneye bırakmış bu kitabı. Benim adıma bırakmış ve imzalamış. Teşekkür ediyorum Ali Osman Suna'ya. AOS ama ben sonradan öğrendim onun ismini. Var olsun. Her yerini çizdim, her yerine notlar almaya çalıştım. Keşke altını çizdiğim yerleri bari paylaşabilseydim insanlarla diye. Kitap okuduğumda bende böyle bir duygu oluşuyor. Bunun şöyle bir faydası da var. Aynı zamanda bir şeyi okursunuz, öğrenirsiniz. Evet, tamam. Fakat bir şeyi okursunuz, öğrenirsiniz ve öğretirsiniz. İşte o zaman daha da kalıcı hale geliyor. Benim burada bu podcastler ya da videolar kanalı ile yapmaya çalıştığım şeylerden birisi de bu. Şimdi burada düzenli bir şey de yapmaya çalışıyorum. Notlar çıkardım, kitaptan fotoğraflar çektim. Fakat yine de dediğim gibi olacak. Yani kitabı uzun uzun tanıtma fırsatım olmayacak. Şimdi kitap için şu söylenebilir, sahiden şaşırtıcı bilgiler var içinde. Arka kapak yazısını okumak istiyorum sizlere. Kısacık bir şey zaten. Şöyle diyor arka kapak yazısı. Din ve bilimin birbiriyle çeliştiği düşüncesi yaygın bir kanıdır. Aynı şekilde kutsal kitaplarda anlatılan tarihi olaylarla tarih biliminde hakim olan anlatımın uyuşmadığı düşünülür. Kutsal metinlerin aktardığı tarihe yönelik şüpheler sadece olaylarla sınırlı kalmaz, sözü edilen peygamberler de bu sorgulamaya maruz kalır.
Bu şahsiyetlerin gerçekte yaşayıp yaşamadığı ciddi bir tartışma konusudur. Tüm bu sorulara cevap vermek amacıyla yurt dışında Kutsal Kitap Arkeolojisi adı verilen bir yöntem geliştirilmiştir. Buna göre din temelli tarih anlatısı pek çok bilim dalının yanı sıra özellikle arkeolojiden yararlanılarak desteklenir. Buna benzer şekilde Kur'an-ı Kerim'de anlatılan tarihi olayların gerçek tarihle çelişmediğini göstermek için Kur'an arkeolojisi çalışmaları ortaya çıkmıştır. Elinizdeki çalışma bir Kur'an arkeolojisi girişimidir. Yakın Doğu, eski medeniyetlere ev sahipliği yapması sebebiyle en önemli arkeolojik kazı bölgelerinden biri olmasının yanında, peygamberlerin zuhur ettiği bir coğrafya olması sebebiyle bu çalışmalar için en elverişli yerdir. Bülent Şahin Erdeğer, Yakın Doğu'da yaşamış üç peygamberin Hazreti İdris, Hazreti Yusuf ve Hazreti Musa'nın gerçekte var olduğunu ve Kur'an'da anlatılan hadiselerin doğruluğunu işte bu yöntemle kanıtlıyor. Erdeğer, antik kaynaklardan, farklı dinlerin kutsal kitaplarından, yerli yabancı ikincil eserlerden, astronomik verilerden, farklı medeniyetlerin tarihlerinden, çevre tarihi disiplininden istifade ederek en güvenilir kronolojisiyle bir antik Mısır tarihi sunuyor. Tüm bunlar Kur'an'ın Hazreti Muhammed'in kesinlikle bilemeyeceği düzeyde detaylı bir antik Mısır bilgisini sunduğunu ispat ederken, din ile bilimin çelişmediğini göstererek ezberleri alt üst ediyor demiş arka sayfa. Ve peki kitabı okuduktan sonra arka sayfa doğru mu söylemiş? Yani kitabın içeriğini doğru mu anlatmış? Kesinlikle. Kitabın içeriğinde bundan daha fazlası var. Yazar hakkında biraz bilgi vereyim. Çok az bir bilgi vereceğim. Gidip internetten istediğiniz gibi araştırabilirsiniz. Tarih eğitimi almış birisi, özellikle bunu belirtmem lazım ilk başta. Gazeteci aynı zamanda uzun yıllar gazetecilik yaptı ve tecrübesi var, Anadolu Ajansı da dahil olmak üzere. Şu anda uluslararası birkaç gazetede, birkaç dergide sürekli yazıları yayınlanıyor, röportajları var, inceleme yazıları var. Bölgeyi iyi bilenlerden birisi diyebilirim. Arapça eğitimi için bölgeye gitmişliği var. Kur'an ile çok iyi bir bağı var, derin bir bağı var. Kur'an bilgisi gayet iyi. Dinler tarihi üzerine ciddi çalışmaları var. Sivil toplum kuruluşlarında da dersler veriyor dinler tarihi üzerine ve kendisi de zaten bir tarihçi ve aynı zamanda gazetecilik mesleğini de icra ediyor. Şimdi din bilim çelişir mi sorusuyla başlayıp devam ediyor. Elbette tarih üzerinden, arkeoloji üzerinden giden bir çalışma bu. Ve bunun kitap boyunca somut delillerle, ayağı yere sağlam basan delillerle yapıldığını göreceksiniz. Kutsal kitapların anlattıkları ile tarih uyuşur mu, uyuşmaz mı? Özellikle ateist tayfada böyle bir şey var. Yok hayır onlar yaşamadı, yok efendim öyle bir şey yok, bunun tarihi gerçekliği yok gibi kocaman profesör etiketli kişilerden de duyuyorsunuz. Açıkçası Antik Mısır tarihi benim Hemen hemen mitolojiler dışında, söylentiler dışında, internetteki bazı kaynaklar dışında hiç bilgim yoktu. Hiç bilgim yoktu derken hiçbir şey mi duymamıştım? Elbette öyle değil ama düzenli bir bilgiye sahip değildim. Ve düzenli bir bilgiye sahip olabileceğimi de düşünmüyordum. İşin kötü tarafı da bu. Neden? Çünkü mitolojilerle, söylentilerle, efsanelerle harmanlanmış bir Mısır tarihi çıkıyordu karşıma her seferinde. İlk defa Antik Mısır tarihine böyle düzenli bakan bir eserle karşılaşmış oldum. Ve bende şu kanı uyandı. Evet, Antik Mısır tarihini öğrenebilirim. Bunun için de girişimlerde bulundum. Bazı eserleri not aldım. Bazılarını inşallah listeme aldım. Onları okuyacağım zaman zaman önümüzdeki dönemlerde. Ve Antik Mısır tarihiyle ilgili daha kalıcı bilgilere ulaşmaya, daha düzenli bilgilere ulaşmaya çalışacağım. Benim bu ön yargımı da yıkmış oldu Antik Mısır tarihiyle ilgili olarak bu kitap. Kutsal kitaplarda anlatılan peygamberler gerçekte yaşamamıştır, izleri yoktur söyleminin nasıl burada yerle bir edildiğini göreceksiniz. Abartılı bir cümle kurduğumun farkındayım. Fakat bu kitabı okuduğunuzda, delillerini gördüğünüzde, kaynaklarını gördüğünüzde bence size de bir şeyler oluşacaktır. Kutsal kitap arkeolojisi nedir? Bununla ilgili giriş kısmında zaten detaylı bilgi veriyor yazar. Batılı araştırmacıların ilgi alanı bu aynı zamanda. Kur'an arkeolojisi nedir peki? Kimler çalışıyorlar? Ne zamandan beri çalışılıyor? Eserleri neler? Yine kitabın giriş kısmında buna dair de bilgiler verilmiş. Bu alandaki çalışmaları da görmüş oldum ben bu kitabı okuyarak aynı zamanda. Kimler kutsal kitap arkeolojisi üzerinde çalışmış, ne zaman, nasıl, nerede? Kimler Kur'an arkeolojisi üzerinde çalışıyor, ne zaman, nasıl, nerede? Bu soruların cevaplarını almış oldum ve bu alandaki çalışmaları görmüş olmak beni açıkçası sevindirdi, geleceğe umutla bakmamı sağladı. Antik Mısır tarihinin çok zor olduğunu düşünüyordum. Bir kez daha bunun altını çiziyorum. Hiç de öyle zor gelmiyor artık bu kitaptan sonra. Antik Mısır etrafında üretilen mitolojilerden biraz sıyrıldığımı düşünüyorum. Bu konuyu çalışma hevesi buradan da kaynaklanıyor. Kitap ayakları yere basan bir konuyu ele alıyor. Fanatizme dayanan bir şey değil. Şunu demeye çalışıyorum. Mısır piramitleriyle ilgili, Mısır'la ilgili, firavunlarla ilgili bir sürü şey duymuşsunuzdur. Ayakları asla yere basmaz. Yani efsanelerle kaplanmıştır, mitolojilerle kaplanmıştır. Fakat bu kitap öyle değil. Ayakları yere basan şeyler söylüyor, delilleri olan şeyler söylüyor. Arkeoloji bilimini biliyorsanız ona yaslandığını, çevresel bilimlere yaslandığını da görebileceksiniz bu kitapla birlikte. Ve şunu diyorum, fanatizme dayanan bir şey değil. Hani bir Müslüman bunu yazmış, öyleyse her gördüğünü delil olarak almıştır diyeceksiniz. Asla öyle değil. Bu bir çarpıtma olurdu zaten. Yazar bu sorunun da farkında olarak bu kitabı kaleme aldığını belirtiyor.
Bu kitap Kur'an arkeolojisi girişimi olarak vasıflandırılmış. Evet, güzel bir girişim olduğunu söyleyebilirim. Bu alana dahil olacak benim gibi amatörler için kesinlikle bir başucu kitabı diyebilirim ve buradan başlanırsa işinizin kolay olacağını da söyleyebilirim. Kur'an'da anlatılanların doğru olduğu, tarihle son derece uyumlu olduğu gibi ifadeleri burada göreceksiniz. Fakat bu ifadeler öyle kafadan söylenmiş şeyler değil, ayakları yere basan delilleriyle göreceksiniz bu kitapta yine. Sonrasında kaynaklarını az önce belirtmiştim. Antik kaynakları var. Farklı dinlerin kutsal kitaplarından veriler var. Yerli yabancı ikincil eserler var. Arkeolojik buluntular var. Hieroglifler var. Sonrasında parşömenler var. Daha pek çok şey var. Yerli yabancı ikincil eserler var. Astronomik veriler var. Farklı medeniyetlerin tarihlerinden alıntılar var. Çevre tarihi disiplinleri var. Doğal olaylar var. Daha pek çok şey bu kitabın kaynakları arasında geçiyor ve kaynaklarını öyle kolayca sorgulayıp atabileceğiniz şeyler olmadığını da söylemeliyim. Hazreti Muhammed bunları bilmezdi iddiası var yine bu kitapta. Elbette bunlar yeni yeni elimize geçen bilgiler. Yani modern dünyada daha bu bilgiler yeni yeni elimize geçiyor. Yeni yeni bunları öğreniyoruz. Dolayısıyla 7. yüzyılda yaşamış olan Hazreti Muhammed bunları bilip de kendisi kayıt yapamazdı. Yani kaydedip bir kitap olarak yazamazdı. Hani onların iddiaları var ya, işte Kur'an'ı Muhammed yazdı gibi bir iddiaları var. Bu iddia doğru olamaz şunlardan dolayı. Çünkü bu bilgiler daha yeni gün yüzüne çıkartılıyor diye bir iddiası da var. Detaylı bir antik Mısır tarihi var artık elimizde. Bu kitapla birlikte mi? Elbette değil. Yani pek çok detaylı antik Mısır tarihi var. Bu kitap özelde bir yere bakıyor ve onları bize gösteriyor. Ezber bozan kitaplardan bir tanesi demişti arka kapakta. Kesinlikle benim ağzımın açık kaldığı bazı yerler oldu. Şaşırdığım, çok beni şaşırtan son derece yeni bilgilerdi bana göre. Ve ben bunları ömrüm boyunca kullanacağım. Üzerine yeni şeyler ekleyeceğim. Olur ki bunlardan bazıları doğru değildir. Çünkü bilim böyle bir şey. Kesin doğrular değil, üzerine yanlışlayarak, doğrulayarak ilaveler yapar. Ben şimdilik bu kanıdayım. Yani bunları kullanacağım ömrüm oldukça. Açıkçası ben de iman eden birisi olarak bu bilgilerden mahrumdum. Yani evet, ben Hazreti Musa'nın, Hazreti Yusuf'un, Hazreti İdris'in varlığından imanımla emin oluyordum. Fakat bu bilgilerle karşılaşınca bu kadar şeyi yıllarca nasıl fark etmediğimi açıkçası gördüm ve kendimi de kınadım.
Hazreti İsa'ya yapılan şeyin Mısır dininden kopya olduğunu da gördüm. Sayfa 55'e, sayfa 63'e, sayfa 179'a bakabilirsiniz bunun için. Üzeyir ve Osiris'in anlam ilişkisini de burada görebileceksiniz. Hani çözülemeyen bir problem vardır. Kur'an Yahudiler için şöyle der. Yahudiler de Üzeyr'i Allah'ın oğlu edindiler ya da böyle dediler şeklinde. Bunun bir çözümleme girişimi olduğunu görüyorsunuz. Kitapta bana gayet mantıklı ve oturaklı geldi. Mesela Hazreti Yusuf'la ilgili bu kitapta Yusuf Züleyha aşkını bulamayacaksınız. <laughs> Yusuf soylu birinin kızıyla evleniyor yine kitaba göre, eski antik anlatıya göre ve bir sürü de oğlu oluyor. Aziz ve Firavun tarihlendirmesi ve Kur'an'ın anlatımına dair çok ilginç detaylar yine bu kitapta göreceksiniz. Yusuf döneminde Aziz diyor Kur'an Mısır'ın yönetimine, sonrasında Musa dönemine geldiğinde Firavun olarak adlandırıyor. Bunu bir diğer kutsal kitap olan Tevrat ya da Tanah'ta geçen ifadeler çok daha farklı anlatmış. Fakat Kur'an'ın anlatımı tarihi gerçeklikle birebir örtüşüyor. Elbette Tanah'ta, işte Tevrat'ta geçen ifadelerin de tarihi gerçekliklerle birebir örtüştüğü yerlerde var. Mısır'da gözümüzün önünde duran heykeller, hieroglifler ve yazıtlar var ve biz onları yıllarca görmedik belki de. Şimdi kitabın içindekiler bölümüne geçip kısaca özetlemeye çalışacağım. O kadar çok şey var ki ilgimi çeken, altını çizdiğim, bunu ezberlesem dediğim fotoğraflarla desteklenmiş bol bol fotoğraf da var aynı zamanda kitapta. İçindekiler bölümünü kısaca aktarıp bitireceğim bu tanıtımı. Ön söz ve girişten sonra Kur'an merkezli bir arkeoloji mümkün mü sorusunun cevabı aranmış. Sonrasında öncü çalışmalardan bahsedilmiş. İbrahimi tarih nedir diye sorulmuş. Çok garip geliyor değil mi başlığı okuyunca? Fakat içeriğine bakınca ne olduğunu biraz daha iyi anlıyorsunuz. Kur'an ve arkeolojiden Kur'an arkeolojisine şeklinde bir başka başlık görüyorsunuz. Sonrasında birinci bölüm şu. Antik tarihin kronolojik çerçevesi, sorun, veriler ve metodolojiden bahsetmiş. Yani rastgele bir çalışma olmadığını, nasıl çalışıldığını da yine bu bölümde görebilirsiniz bu kitabın içeriğinin. İkinci bölümde Antik Mısır'ın kuruluşu yer alıyor. Buradaki en önemli iddialardan bir tanesi Antik Mısır medeniyetinin temelinde Hazreti İdris'in ve ona gönderilen vahyin var olduğuna dair iddia. Antik tarihçiler tutarlı bir şekilde konuştu diyor bir başka başlık. Doğru veriler mevcuttu diyor. Hazreti İdris ve sonrasındaki yozlaşma sürecinden bahsetmiş. Mısır medeniyetini Hazreti İdris kurdu diyor bir başka başlık. Hermes, Tot, Merkür yazıyı Mısır'a getiriyor. Milattan önce 2164 ya da 2163.
İdris'e zümrüt levha verildi mi? İdris sonrası yozlaşma, tevhidden teslise başlığı yine ikinci bölümün konuları arasında. Burada Mısır'la ilgili Antik Mısır tarihini okurken, Antik Mısır tarihinde İdris'i, Yusuf'u ve Musa'yı okurken dine karşı dinin kullanıldığını görüyorsunuz yine. Antik Mısır'daki dinin Mekkeli müşriklerin dininden çok da farkı yok. Temelde çok da farkı yok. Elbette detaylarda çok büyük farklılıklar var. Bir şirk dini yani sonuçta. Bunu kitabı okurken çok daha rahat görebileceksiniz. Yani onlar Allahsız değiller, tek tanrısız da değiller. Çok ilginç bölümler var. Hazreti İsa'ya yapılan o teslis vardı. 3'te birlik, 1'de üçlük, işte tekli falan gibi. Bunun Mısır'dan kopyalandığını da görüyorsunuz. Üçüncü bölüm Hazreti Yusuf Mısır'da bölümü var ve epey uzun bir bölüm. Hazreti Yusuf'un Mısır'daki ismi delilleriyle beraber verilmiş. Hazreti Yusuf ve ailesinin Mısır'a yerleşmesi, çelişkili bilgiler Herodot'tan 900 yıl önce, Mısırlı Belus, M.Ö. 1576'da kurulan astronomi koleji, köle ticaretinin izinde Aziz kimdir? Hazreti Yusuf ve hapishane, Kur'an'daki Gebga kuşu detayı, kral mı firavun mu? Hazreti Yusuf'un kralın rüyasını yorumlayışı, Hazreti Yusuf'un ünvanları. Bakın bunlar Kur'an'da anlatılan şeylerin Mısır'ın tarihinde var olup olmadığını araştıran başlıklar. Ve oralarda delilleriyle birlikte bunları göreceksiniz. Hazinelerin koruyucusu, iki Nil kıtlığı yazıtının önemi, bunlar kitabın başlıkları yine. Birinci yazıt Mentu Hotep tabletinin tercümesi, yine satırlar verilmiş. İkinci yazıt Nübiyan Seferi, M.Ö. 1902, Kıtlık Steli, Hazreti Yusuf ve Rüya, paralel isimlerin kronolojide birleştirilmesi, Esbat dönemi, hierogliflerde Yakup ismi, İmran ailesi ve Harun'un kız kardeşi, Hazreti Yusuf'un heykeli, ikinci ara dönem İsrailoğullarının kronolojisi Mısır'a geliyorlar. Manasse ya da İsrailoğullarının yozlaşması, Mısır putperestliğinde Hazreti Yusuf ve Asenat, dine karşı din, Hazreti Yusuf'un çocukken gördüğü rüya, Hazreti Yusuf vefatından sonra tanrılaştırıldı, Aziz, Osiris, Üzeyir, Hazreti Yusuf'un tanrılaştırılması, Osiris'in telaffuzu, Osiris'in anlamı, Arapçalaştırılmış Osiris. Dördüncü bölüme baktığımızda Hazreti Musa saraydan doğan ışık, Tot dediğimiz şey ya da öyle bir şey.
Minos Tera patlaması ne zaman gerçekleşti? Boğulan Firavun kim? Hatşepsut ve evlatlık oğlu. Burada şöyle bir sorun yaşıyorsunuz bu tarihi okurken. İsimlerin telaffuzu ve okunması çok zor. Aklınızda da kolay kalmıyor. Böyle bir zorluğu var. Bebekleri öldüren Firavun kimdi? İkinci Amenhotep ile tanışın. Milattan önce 1425-1400. Ne oldu? Hatşepsut'un tek çocuğu Neferure. Hatşepsut'un ismi yok edilmeye çalışıldı. Hazreti Musa'nın yıldız haritası, Senenmut'un astronomik tablosu, Dendera Tapınağı, Senenmut'un duvar resminin sembolleri, Sirius yıldızı, A yıldızı, Büyük Ayı, Ursa Major takım yıldızı, Orion takım yıldızı, Güneş, Ay, Doğu'nun ve Batı'nın ve ikisi arasındakilerin Rabbi. Hazreti Musa döneminin anlatıldığı yerlerde çok ilginç detaylar var. Hazreti Musa'nın artık Kur'an'daki mücadelesini bu kitabı okuduktan sonra o kadar net anlıyorum ki, yani resmen bir başka perde kalkmış oldu zihnimden. El ve ayaklarınızı keseceğim. Bunlar başlıklar yine. Hazreti Musa'ya verilen 9 işaret, asanın yutan yılana dönüşümü, ışık saçan el ve Ra'nın gözü, Horus'un gözü, kanatlar, tufan, çekirgeler, haşereler, kurbağa işareti, kan işareti, suların yarılması. Bütün bunların izlerini göreceksiniz gerçek tarihte. Sonrasında bu izleri size kitapla birlikte sunuyor. Kutsal kitabın anlatıları bunlar aynı zamanda. Aynı zamanda tarihin var olan izleri. Yani rastgele bir kesişim noktasından bahsetmiyoruz. Hz. Musa'nın kaçtığı Firavun kimdi? Mısır felaketlerinin tarihi kaydı, İpuver papirüsü, Ariş yazıtı, Amenhotep'in mumyası, onlara ne yer ne gök ağladı der ya Kur'an. Bunun bilinmesi mümkün değildi o dönemde diyor bu yazıtlarla yine. Hazreti Harun'dan biraz bahsedilmiş. Arkeolojiye göre Haman diye biri yaşadı mı diye soruluyor. Eski Mısır'da yanmış tuğlalar ne zaman kullanıldı? Hierogliflerde Yahve ve İsrailoğulları sonuç bölümü var. Üçüncü Amenhotep neden şifa aradı? Akhenaten'in konuşması bitirirken ve kaynakça diye kitap bitiyor. Keşke uzun uzun size bu kitabı anlatabilseydim. Ya da şöyle, lütfen bu kitabı alın ve okuyun. Merakınız varsa kutsal kitaplarla ilgili anlatılara ve sizin de şöyle bir iddianız varsa ya da siz gençlere böyle denildiğini duyuyorsanız, Geçmişteki peygamberlerin yaşayıp yaşamadığını bilmiyoruz. Kutsal kitapların uydurmasıdır. Tarihte, gerçek tarihte herhangi bir izleri yok gibi iddialar sizin de kulağınıza kadar geliyorsa bu kitabı okuyun, kaynaklarını görün, sonrasında arka planını araştırmaya devam edin. Nereden araştırabileceğinizi de görmüş olun. Evet, yeni arkeolojik bulgular ışığında Antik Mısır'ın peygamberleri Hz. İdris, Hz. Yusuf, Hz. Musa. Bülent Şahin Erdeğer'in Aralık 2024'te çıkan bir kitabı Timaş tarih bölümünden çıkmış bu kitap. Hayırlı uğurlu olsun. Ben okudum, son derece memnun kaldım. Umarım siz de okur ve bilgilenirsiniz. Memnun kalıp kalmadığınız size kalmış. Bir başka kitap bölümünde buluşmak temennisiyle şimdilik hoşça kalın.
Güzel şeyler duymak için Edebya Podcast. Mustafa Uysal.